Bugün sizlerle beraber bedenimizin her yerini hissettiğimiz bir tane farkındalık çalışması yapacağız. Hazırsanız matınıza sırt üstü yatarak başlıyoruz. Sırt üstü yatıyorum. İlk önce rahat mıyım? Bir bakalım. Mesela benim saçlarım beni rahatsız etti. O yüzden çözme, çözmek istedim. Avuç içleri yukarıya göstersin. Ayaklar düz durmayabilir. Yana doğru da düşebilir. Hiç aldırma. Bırak ilk önce kendini. Nasıl rahatsan ilk önce o rahatlığı bulmamız gerekiyor. Rahatlığı bulduktan sonra yavaş yavaş gözleri kapat. Nefesini uzun almaya çalış şimdi. Nefes al. Nefes ver. Bütün vücudun rahatlasın. Nefes al. Nefes ver. Sadece bu anda kalmaya çalış. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Ver. Nefes al. Yavaşça ver. Vücudunda nefesin dolaştığını hisset. Nefes al. Nefes ver. Bir süre kendi hızında devam et. Son kez derin bir nefes al.
Ver nefes. Ve nefesini takip etmeyi bırak. Normal nefesine dön. Bütün dikkatini ayak parmaklarına ver. Şu an ayak parmakların ne hissediyor bir bak. Yavaş yavaş ayak altından doğru topuklarına kadar gel. Topuklarından dizine doğru her geçtiğin yeri hissederek geç. Her geçtiğin yer rahatlasın, gevşesin. Dizlerinde derin bir nefes al. Nefesini verirken dizlerden kalçalara doğru yolculuk yap. O büyük kas grupları rahatlasın. Geçtiğin her yer rahatlasın. Derin bir nefes al. Bacak kasların rahatlasın. Nefes ver. Derin bir nefes al. Ver. Kalça kaslarını rahatlat. Derin bir nefes al. Nefesini verirken omurlarından bel, sırt ve boynuna kadar teker teker merdiven gibi bütün omurlarını yukarı doğru çık. Derin bir nefes al. Nefes ver. Bütün omurganın yanındaki bütün kasların rahatlasın. Derin bir nefes al. Nefes ver. Belin, sırtın, boyun kasların rahatlasın. Derin bir nefes al. Nefes ver. Bırak kendini yer çekimine.
Omuzlarına gel. Omuz kasların rahatlasın. Omuzlarından dirseklerine, dirseklerinden el bileğine, parmak uçlarına gel. Derin bir nefes al. Nefes verirken bütün kollarındaki kaslar rahatlasın. Derin bir nefes al. Bütün vücudunu bırak şimdi. Derin bir nefes al şimdi. Nefesini verirken boyun kaslarına gel tekrar. Saç diplerine gel. Alnına gel. Alnını kırıştırıyorsan bırak, rahatlat. Göz kenarların, yanakların sıkıyorsan bırak. Çenene gel. Sıkıyorsan çene kaslarını bırak. Rahatlat bedenini. Derin bir nefes al. Nefes verirken bütün bedenini yer çekimine bırak. Rahatlat. Derin bir nefes al. Nefesini verirken bütün bedenin rahatlasın, gevşesin. Son kez derin bir nefes al. Bu sefer ağzından bırak. Normal nefesine dön. Hiç acele etme. İlk önce el ve ayak parmaklarını oynat. Gözler yine kapalı. Bacaklarını, kollarını oynatabilirsin. Sağa dön ve yavaş yavaş oturma pozisyonuna gelebilirsin. Nefes al. Nefes ver. Derin bir nefes daha al. Ellerini göğüs kafesinde birleştir ve nefesini verirken gözlerini açabilirsin. Bu farkındalık çalışması için kendine teşekkür etmelisin. Yeni çalışmada görüşmek üzere.